Dich auch und gratuliere dir und deinem Team und bitte dich um deinen Kommentar nach diesem Spiel.
Ja, danke, Albi. Ja, wir sind <clears throat> im Fokus ins Spiel gegangen, dass wir sofort agieren wollten, dass wir Galatasaray unter Druck setzen, hochpressen wollen und sie vor Probleme stellen, dass sie nicht ins Spiel kommen können. Das ist uns sehr gut gelungen, auch mit der frühen Führung. Es war unser Ziel, früh in Führung zu gehen. Konnten nachdoppeln und natürlich hat auch in der ersten Halbzeit Galatasaray zwei, drei gute Möglichkeiten gehabt, aber wir waren sehr gut im Spiel drin. Die zweite Halbzeit, ja, die 15 Minuten, die tun weh, weil wir haben einen Standard bekommen und Spieler, der unmittelbar vorher reingekommen ist und mussten dann ein bisschen 10, 15 Minuten unten durch. Da hat man die ganze Offensivkraft und die Stärke von Galatasaray auch zu spüren bekommen, das 2-2. Aber großes Lob ans Team, wir sind wieder zurückgekommen, haben das 3-2 schießen können. Es wäre auch ein 4-2 möglich gewesen. Es gab auch einen Punkt beim Stand von 2-0, wo wir den Pfostenschuss haben, wo wir das dritte Tor schießen könnten. Ich glaube, unterm Strich ja, haben wir vielleicht mit einem Tor Differenz zu wenig gewonnen. Aber wir nehmen jetzt diese Führung mit Richtung Istanbul. Es wird ein Hexenkessel, wissen wir. Es wird sehr viel Intensität und Emotionen geben, aber wir haben ein Tor vor und wir werden alles daran setzen, dass wir da ein tolles Spiel machen werden und wollen auch alles daran setzen, in die Gruppenphase zu kommen.
Danke, Patrick. Serkan, darf ich dich bitten für eine kurze Übersetzung für unsere türkischen Gäste?
Hepinize hoş geldiniz. Maç bitti tabii ki ve size özet vermek istiyorum. Maçı çabuk başlayarak ve yüksek pressing yapıp oyunlarını bozmaya çalıştık. <clears throat> Çabuk gol atıp devam etmek istedik. Onu başarıyla yapabildik. İkinci golü bulduk. İkinci yarı tabii <clears throat> 44 numara Batshuayi girdikten sonra iki gol yedik. Birisini standarttan oldu. 2-2'ye geldi. 3-2'yi atabilirdik. 4-2'yi de atabilirdik. Hatta 2-0 durumda o direkten dönen top kaleye girseydi 3-0 önde bitirebilirdik. Olmadı. 3-2 skorla İstanbul'a geleceğiz ve o bir gol farkla İstanbul'a gelip elimizden geleni yapacağız ve pozitif geri dönmeyi düşünüyoruz.
Perfekt, danke vielmals. Und jetzt beginnen wir die Fragerunde auf Hochdeutsch, bitte.
Ja, meine Frage betrifft den Goalie David von Ballmoos. Weiß man, ist es die Schulter, ist es schwerwiegend oder kann man da schon etwas sagen?
Nein, man kann noch nichts sagen, aber es ist die Schulter, ja, effektiv. Und wir müssen jetzt morgen abwarten, was die Untersuchung ergibt. Ja, der Wechsel war <laughs> natürlich nicht geplant, ist klar, aber Marvin hat das hervorragend dann gemacht und bin natürlich froh, dass wir zwei hervorragende Torhüter haben.
Vielleicht eine Ergänzung, es ist sicher nicht so, dass er die Schulter ausgekugelt hat, sondern es sieht eher nach Prellung aus. Ich konnte vorhin noch schnell mit der medizinischen Abteilung sprechen.
Sorulan soru kaleci David von Ballmoos'un neyi var ya da kötü bir sakatlığı mı geçirdi diye. Sırtından bir ufak zedeleme ya da bir darbe olduğu şu an tespit edildi. Yarın doktordan da detaylı bakabiliriz ama bizim için tabii değişmeyi planlamamıştık, kaleciyi değiştirmek. Ama Marvin çok güzel iş çıkardı. O yüzden yani iki iyi kalecimizin olması bizim için tabii ki bir avantaj.
Ja, Patrick, wenn du jetzt einen Punkt herausnehmen müsstest, was hat dir besonders gefallen heute Abend?
Ja, ich glaube, der gesamte Auftritt von Anfang an, die Intensität, in die wir gegangen sind, auch wie wir den Matchplan aufgestellt haben, haben wir sehr gewissenhaft haben wir gespielt, gegen den Ball, aber auch mit dem Ball. Wir haben die Räume gesucht und ja, also sind schon, wie wir heute als Team agiert haben, hat mir sehr gut gefallen. Dann auch nach dem 2-2, wie wir zurückgekommen sind, das spricht doch auch für die letzten 2, 3 Wochen, wo man sieht, dass es aufwärts geht.
Sorulan soru bir puan ya da bir neticeyi göstermeniz gerekirse en çok bu maçta neyi beğendiniz? Yani baştan beri aklımıza aldığımız ya da düşündüğümüz mücadele çok güzeldi ve maç planımızı çok güzel değerlendirdik. Takım olarak çok iyi avantaj çıkardık ve 2-2 durumdan gene kendimize güvendik ve inandık ve 3-2'ye çıkartabildik.
Nächste Frage bitte.
Ja, gratuliere zum Sieg. Patrick, habe ich das richtig verstanden? Bist du nur bedingt zufrieden? Hättest du dir mehr erhofft? Und geht die Kritik in Richtung Chancenverwertung oder Nachlässigkeiten in der Abwehr?
Ja, wenn man den Spielverlauf sieht, dann nachher ist schon so, dass das mehr drin gewesen wäre. Obwohl, man muss auch sagen, dass Galatasaray hat auch in der ersten Halbzeit die eine oder andere Chance gehabt. Aber wir haben schon sehr gute Möglichkeiten gehabt und der Pfostenschuss, der tut natürlich weh, aber kein Vorwurf. Das war mit Überzeugung abgeschlossen und ja, das dritte Tor hätte natürlich zu dem Zeitpunkt uns <laughs> sehr gut getan. Wäre auch ein Nackenschlag nochmal gewesen, zusätzlich für Galatasaray. Und ja, aber nachher sieht man halt auch, wie abgezockt dieses Team ist, welche Qualität das sie haben, dass sie dann ja, diese zwei Tore schießen konnten und eigentlich das Spiel wieder offen halten konnten. Aber eben, wie gesagt, nachher, wie wir zurückgekommen sind, das ist auch in unserer Situation nicht selbstverständlich und das hat mir sehr gut gefallen.
Sorulan soru, anladığım kadarıyla maçın neticesinden çok mutlu değilsin. Neden mutlu değilsin? Ne değişti? Cevabı tabii ki daha çok gol atmak isterdik. Bizim için daha iyi olurdu. Ama tabii Galatasaray'ın da o iki gol şansı vardı 2-0 öndeyken. Onları atamadılar. O direkten dönen top biraz aklımda kaldı. Onu atabilseydik 3-0 öne geçerek bizim için daha iyi olurdu. Ama tabii ki Galatasaray'ın kaliteleri var ve onlar da yani 2-2'ye çevirdi maçı. Yani sonuçta kaliteli bir takım. 2-2'den sonra şans bize döndü ama tabii daha çok gol atsaydık bizim için daha iyi olurdu.
Das 1:0 ist eine direkte Folge einer Pressingphase und das ist jetzt auch nicht das erste Mal, dass sie das so schafft, dass sie ein Tor so erzielt. Kannst du ganz fußballspezifisch erklären, wie zufrieden du mit der Entwicklung deiner Mannschaft bist in Sachen Pressing?
Ja, wir haben sicher einen klaren Schritt vorwärts gemacht. Also ich glaube, der Unterschied ist halt schon, dass wir in den ersten Spielen schon hoch draufgegangen sind, aber nicht mit der Intensität, dass es zielführend ist oder dass es richtig gut ist. Und umgekehrt waren wir dann immer sehr hoch hinten und darum sind wir natürlich auch in den ersten Spielen in diese Umschaltmomente gekommen, also vorne nicht konsequent und hinten dann die Räume. Und das haben wir nach der ersten Woche dann ein bisschen angepasst. Und ich glaube, dass wenn wir im Moment mit einem Spieler hängend im Zentrum die Räume verdichten können, das tut uns sehr gut. Aber Fico aus der Position geht immer wieder nach vorne, presst nach vorne und die Flügel, unsere schnellen Flügel machen das konsequent auch. Dann, wenn wir das so weiter beibehalten, dann ist das gut und ist auch ein klarer Schritt vorwärts aufgrund, oder im Vergleich zu den ersten drei Spielen. Da müssen wir genau gleich weitermachen.
Sorulan soru ilk atılan gol 1-0 için pressingden oluşan bir oyun. Acaba bize nasıl oldu ya da son maçlarda niye böyle olmadığını anlatabilir misiniz? Cevabı, ya takımımız adım adım öne gidiyor ve şimdi bugün olması bizim için tabii iyi oldu ama istediğimiz oyun zaten bu presingli oyun. Yani forvetteki oyuncu forvetin arkasındaki düşüşe kaldığında ve kanattan oyuncular topu öne yolladığında o istediğimiz oyun zaten böyle. Bugün olmasına biz tabii çok mutluyuz ve yavaş yavaş adım adım oraya ilerleyeceğiz. Son maçlarda belki o değişiklikleri yapamadığımızdan ama bugün olduğuna tabii sevindik.
Ja, vielleicht noch ganz grundsätzlich so, wie erklärst du dir diese Leistungssteigerung im Vergleich zur Meisterschaft? War es vielleicht auch die Außenseiterrolle, die YB ein bisschen in die Karten gespielt hat heute?
Nein, ich glaube, es ist die Bestätigung, dass von den letzten vier Spielen oder die letzten drei Spiele mit dem heutigen, natürlich gab es, das war eine Pflichtaufgabe, aber sie war sehr konzentriert und von Anfang an klar und die zwei Meisterschaftsspiele davor in Yverdon, ja, muss man auch sagen, haben wir das schon klar verbessert gemacht, aber haben uns dann selber in dem Sinn gekillt mit der roten Karte und zu Hause gegen Zürich, das war phasenweise richtig gut und hat uns halt auch das dritte, vierte Tor gefehlt, wo wir dann die Chancen nicht konsequent genutzt haben. Aber ich glaube, heute ist nochmal eine Steigerung und eine Bestätigung der letzten Spiele.
Sorulan soru, ligden buraya kıyaslarsak yani son maçlarda nasıl yükselme oldu ya da bu maçta neden bu kadar iyi performans gösterebildiniz? Cevabı yani ligde tabii son 3-4 maçta performansımızın yükseldiğini gösterebildik ve bugün tabii daha iyi olması son adımlarda yaptığımız adım adım yükseltmeleri gösterebildik, yani ilerledik. Sonuçta son maçlarda kötü oynadık ya da kaybettiğimiz maçlarda kötü oynadık diye bir nokta yok. Orada sadece şanslara girip ya da o goller atamamıştık. Bugün şükür öyle oldu.
Gut, vielleicht noch eine letzte Frage, dann müssen wir Platz machen für den Coach von Galatasaray.
Eine kurze Frage zu Joel Monteiro. Er hatte nicht nur einfache Wochen gehabt, jetzt heute zwei Tore, hatte auch noch eine Chance zu einem dritten Tor zwischendurch. Wie bewertest du seine Leistung?
Ja, er hat schon auch im Training Aufwärtstendenz gezeigt und am Wochenende hat er ja auch mit seinen Assists, die er gemacht hat, auch nochmal ein bisschen Vertrauen getankt. Und ich glaube, für ihn waren die letzten Monate auch nicht so einfach. Er hat sehr gute letzte Saison gespielt, Top-Rückrunde und hat die Latte sehr hochgelegt, was die Leistung angeht, dann auch mit dem Aufgebot für die Nationalmannschaft und ja, das muss ein Junge auch immer ein bisschen verarbeiten und er hat jetzt ein bisschen harzig gestartet, aber ihm tut man manchmal ein bisschen Unrecht, weil er ist schon so ein bisschen vom seine Körpersprache ist manchmal nicht so positiv, aber er denkt anders, als er wirkt und darum gibt es immer wieder mal Leute, die sagen, ja, er ist einer, der nicht so positiv ist, aber er denkt anders, als er wirkt und jetzt die letzten 2, 3 Wochen schon auch versucht, ihn zu unterstützen und ihm auch gesagt, dass das wieder zurückkommt. Er muss hart arbeiten und jetzt hat er heute auch wieder einen klaren Schritt vorwärts gemacht. Da bin ich auch sehr froh.
Sorulan soru, iki gol atan Joel Monteiro'yu nasıl buldunuz ya da performansı hakkında ne demek istiyorsunuz? Yani cevabı <clears throat> son zamanlarda antrenmanlarda belliydi zaten, çok çalıştı, çok ilerlemek için mücadele veriyor. Geçen sezon tabii çok güzel oynadı ve çok goller attı. Hatta güzel oynamasından, performansından dolayı milli takıma çağrıldı. Tabii kolay değil, genç oyuncu böyle değişiklikleri ve milli takıma çağrılmak, gol atmak vesaire, bunu hazmetmek kolay değil. Nasıl davranacağını bilemedi. Biz onu tabii şimdi destekliyoruz ve yardım ediyoruz. Çok çalışması lazım ve bu bilgileri hazmedebilmesi lazım. Gene eski performansa geri gelebilmesi için.
Noch eine letzte Frage. Ja.
Metin Pekgüven, TV Spor. Bugün kendi sahanızda Galatasaray taraftarı inanılmaz bir atmosfer yaşattı. Bir nevi deplasmanda gibi mücadele ettiniz. Önümüzdeki hafta İstanbul'da çok daha büyük bir atmosferde sahaya çıkacaksınız. Hem İstanbul'daki o atmosfer, nasıl bir atmosfer bekliyorsunuz? Hem de elde ettiğiniz tek farklı galibiyet oradan çıkmanız için yeterli olacak mı? Teşekkürler.
Son kısmı alabilir miyim?
Elde ettikleri tek galibiyet İstanbul'dan çıkmak için yeterli olacak mı?
Seine Frage ist, dass quasi das Spiel heute im eigenen Stadion hat ein bisschen leichte Atmosphäre gehabt, als wäre es doch ein Auswärtsspiel, durch die Stimmung, die gemacht worden ist. Wie schätzt du die Situation ein? Langt, also die Fans in Istanbul werden viel mehr sein und noch viel lauter. Wie schätzt du die Situation ein? Langt der Sieg heute, um in Istanbul wieder positive Resultate zu holen und weiterzukommen?
Ja, das ist klar, dass wir natürlich nochmal eine andere Atmosphäre erleben werden von in Istanbul. Ich sehe ja die Spiele auch und sehe auch der Enthusiasmus und die Energie in diesen Stadien ist. Und ja, wir freuen uns aber auch auf dieses Spiel. Das ist für uns eine, ja, tolle oder große Herausforderung, aber wir haben jetzt ein Tor vor. Wir werden auch dort unsere Möglichkeiten sehen, wollen dort so agieren, dass wir auch eigene Tore anstreben aber wissen, dass es natürlich ein schwieriges Spiel wird, das ist klar.
Cevabı tabii ki İstanbul'da bambaşka atmosferle karşılaşacağız ve buradan daha sesli olacak taraftar. Tabii bir yandan zor olacağını biliyoruz. Öbür yandan İstanbul'a gelip de taraftarları ve o atmosferi yaşayacağımıza çok seviniyoruz. Sevinçliyiz ama o 3-2 neticeyle geliyoruz ve gene gol atıp kendi aleyhimize pozitife çevirmeye çalışacağız.
Gut, besten Dank, allen eine gute Nacht und gute Heimreise. Bis bald. Danke.
Danke.
Zwei. İki kişi
İki ise siz yanlarına geçin isterseniz. Öyle dünkü gibi yapalım eğer iki kişi ise. Daha
Belki sizi farklı bir şekilde düşündürebilir ama rakibimizin bugün istekli olarak maça başlayacağını biliyorduk. Maça golle başladılar. Ne kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz? Maça golle başladılar ve gerçekten ilk yarı biz özellikle rakip kalede tehlikeler yaratmaya çalıştık. Barış'ın gittiği pozisyonlar vardı. İlk yarının sonunda da ikinci golü yedik. Burada daha güçlü bir şekilde oyunumuzu ortaya koyabilirdik. İkinci yarı özellikle ikinci yarının başında da bence çok iyi başlamadığımız bölümlerdi. Ama 2-1 yakaladıktan sonra çok daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Yani maçın genelinde çok fazla pozisyona girdik. İki golden daha fazlasını da atabilirdik ama 2-2'yi bulduktan sonra da üçüncü golü şanssız bir şekilde yedik. Yine bir taç atışından gelen top. Penaltı pozisyonu ile ilgili tabii ki kurallar burada ne diyor? Onu tam olarak yani bazen oyunculardan biz hem topa atlamalarını hem bir ayaklarını kaldırmalarını hem de iki ellerinin kapalı olmalarını istiyoruz. Bu çok zor bir şey tabii ki. Yani fizik kurallarına aykırı bu hareket ama burada hakem kararı da buna penaltı diyor. Buna da saygı duymak gerekiyor. Bence ilk sarı kartı Abdülkerim'e yanlış gösterdiğini düşünüyorum. Yani maçın başında iki takıma da çok gereksiz sarı kartlar gösterildiğini düşünüyorum. Ve oyun içerisinde bazen oyunun çok durduğunu, yani bir sarı kart yazarken bile yaklaşık bir dakika sürüyordu sarı kartı yazması hakemin. Yani bu seviye bir oyun için Yani oyun içerisinde daha dalgın, daha düşünceli ve oyunu iyi yönetemeyen bir hakem yönetimi gördüm. Bir yandan da tabii ki yani İsviçre'de bir takımla oynuyoruz ve Alman hakem, İsviçre Alman kantonuna geliyoruz. Rakibimiz Almanca konuşuyor ve bir Alman hakem burada maçı yönetiyor. Üstelik eski bir oyuncumuzla Dünya Kupası'nda sorun yaşamış bir hakem buraya atanıyor. Bunlar tabii ki yani futbolun içerisinde olunabilecek, belki herkesin düşünmediği şeyler ama inşallah biz de ikinci maça bir Azeri hakem bekleriz. Yine Türkçe konuşan bir Azeri hakem de bizim maçımızı yönetirse bu anlamda seviniriz.
Metin Bey.
Metin Pekgüven, TV Spor. Hocam, oynadığınız 4 resmi mücadelenin 3'ünde ilk geriye düşen taraf siz oldunuz. Savunma anlamında bir sıkıntı olduğunu düşünüyor musunuz? Bir de bugünkü performansına bakacak olursak Michy Batshuayi, Icardi forvetin çift forvet olarak daha fazla görebilir miyiz ileride?
Yani savunma anlamında sıkıntı olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Yani bu yediğimiz gollerden, verdiğimiz pozisyonlardan bugün de aynı şekilde belli. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Yani bu bir kişinin, iki kişinin yaptığı değil. Bu savunma, takım savunması. Yani bireysel hatalar da tabii ki oluyor. Bugün ilk golde de bir bireysel hata sonrası aslında biraz da şanssızlık diyelim. Yani topun rakibe çarpıp bir adama gitmesi, orada geniş yakalanmamız ve yediğimiz gol. Yani burada verdiğimiz pozisyonlar da vardı. İstediğimiz seviyeye daha çok, daha net bir şekilde gelmemiz gerekiyor. Ve burada da defans oyuncularımızın daha çabuk forma girmesi gerekiyor. Yani bu çok net, açık. Geçen sene yine playoff'larda aynı sıkıntıları yaşamıştık açıkçası. Buna benzer pozisyonlar, buna benzer yediğimiz goller geçen sene de yaşadığımız şeylerdi. O yüzden ikinci maçta bunu yapmamız gerekiyor. Yani Davinson Sanchez'le ilgili durumumuza bakacağız tabii ikinci maça. Onu yetiştirmeye çalışacağız. Kaan dönüyor. Bu anlamda yine opsiyonlarımız çoğalacak. Yani Batshuayi, Icardi oyun içerisinde bence oynadıkları bölümde diğer oyuncularla birlikte iyi bir oyun ortaya koydular. Zaten hep ikisini kullanıyoruz. Zaman zaman kullandık, daha az kullandık, daha çok kullanıyoruz. Hep aklımızda tabii ki onları ikili de kullanmak var. Bu maça göre, dakikaya göre tabii ki değişecek.
Murat Bey.
Murat Akbaş, Fatih Gazetesi. Hocam, Muslera'nın durumuyla ilgili bir bilgi alabildiniz mi?
Muslera ile konuştum. Bir darbeden dolayı sinir sıkışması gibi bir şey oldu. Sert bir darbe aldı ama önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir sonraki maça bizle beraber olacaktır diye düşünüyorum.
Son soru Deniz Hanım.
Hocam, rövanşta da saha kenarında olmayacaksınız. Bu takımı etkiliyor mu, sizi etkiliyor mu? Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet, şöyle yani saha kenarında olmayacağım ama tribünde taraftarlarımızla birlikte olacağım. Yani orada büyük bir atmosfer yaratacağız. Çok güçlü bir tribün olarak. Yani buradakinin daha üstüne çıkıp oyun olarak da daha iyisini yapıp daha iyi yere geleceğiz ama Tabii ki saha kenarında olmak isterdim. Yukarıdan iletişim kurmak tabii ki çok daha zor. Orada maçı yaşamak çok daha farklı bir şey. Ama burada bahane edeceğimiz hiçbir şey yok ikinci maç için. Özellikle oyuncularıma çok güveniyorum. Tecrübeli oyuncularım, ekibime güveniyorum. Onlar da saha kenarından bugün nasıl destekledilerse yine orada da destekleyecekler.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.